İnsan büyür beşikte, mezarda yatmak için ve kahramanlar can verir, yurdu yaşatmak için. Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve bu topraklar için canlarını veren aziz şehitlerimizin anısına çelenkler anıta sunulacaktır. Arz ederim. Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarıyla bu cennet vatan uğruna canlarını veren aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve akabinde İstiklal Marşımızı söylemeye davet ediyorum.
Saruhanlımızın saygıdeğer insanları, sevgili hemşerilerim. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Saruhanlı ilçemizin düşman işgalinden kurtuluşunun doksan sekizinci yılı nedeniyle düzenlediğimiz programa hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün yedi Eylül, bu topraklar üzerinde kirli hesaplar yapan emperyalist güçlere asla unutamayacakları bir dersi verdiğimiz gündür. Bugün Saruhanlımızın gurur günüdür. Bugün Saruhanlımızın bayramıdır. Bayramımız kutlu olsun.
أم لم تنذرهم لا يؤمنون. إنما تنذر من اتبع الذكر وخشي الرحمن بالغيب.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İslam'ın ervahı için, aziz şehitlerimizin ruhu için, devletimizin ve milletimizin birliği ve beraberliği için.